Koronavirüsüne karşı risk grubunda yer alan ileri yaştaki milyonlarca Amerikalı için geçen yıl neredeyse tamamen evde dört duvar arasında geçti.
This was our world. This has been our world.
Dünyamız tam bir yıl boyunca sadece evden ibaret oldu.
Geçen yıl Mart ayında pandeminin ilanının ardından Mike Linver gönüllü karantina kararı almış. Hem Linver hem de eşi yetmişin üzerinde. Bu yüzden de koronavirüsünün yarattığı risk nedeniyle yakınlarıyla fiziksel temas kurmak yerine yalnız kalmayı ve can sıkıntısını tercih etmişler.
We did not leave the house
Gün içinde bir ya da iki kez yürüyüş yapmanın haricinde evden hiç çıkmadık. Yürüyüş yaparken de maskelerimizi her zaman taktık ve sadece kendi mahallemizde yürüdük.
Linver çifti bu süreçte aynı sokakta yaşadıkları kızlarını bile ziyaret etmemiş.
fifty feet across
Kızım bizden sadece on beş yirmi metre uzaklıkta, tam sokağın karşısında oturuyor.
twenty thousand miles
Ama biz bunu yirmi bin mil olarak görmeyi tercih ettik.
Şu an ise Linver çifti bir yıl sonra ilk kez ailece akşam yemeği yiyecekleri günü iple çekiyor. Çünkü Mike Linver iki doz aşısını da oldu. Eşi ise ikinci dozu olmayı bekliyor.
That is our big outing.
Bu bizim için büyük bir parti olacak. Yeniden trene binip New Jersey'deki diğer kızımızı da ziyaret etmek istiyoruz. İki torunumuzu görmek için önceden neredeyse her ay trenle New Jersey'ye giderdik.
Edward ve Marişke Gero çifti de benzer bir durumla karşı karşıya kalmış. Oğulları kendilerine çok yakın oturuyor ancak bir yıldan fazla süredir birbirlerine hiç sarılmamışlar.
I think having our son here.
Oğlunuz ve gelininiz burada, size çok yakın bir yerde yaşıyor ve bir yıldan fazla bir süre boyunca onlara yaklaşamıyorsunuz, sarılamıyorsunuz. Bu zor bir şeydi ancak bizi korumak için bizden uzak durdular.
Ancak Geros çifti de aşı oldukları için artık sadece aile fertleri ve arkadaşlarıyla buluşmakla kalmıyor, uzun süredir istedikleri seyahatleri de planlıyor. Hatta aşı oldukları gün kısa bir tatil için rezervasyon yaptıklarını da söylüyorlar.
To go to a cabin in the woods.
Ormanda bir kabinde otuz beş yıl önce balayımızda gittiğimiz yerde konaklayacağız.
So that that's but it's not like we're going crazy. Going to a place where we, we celebrated our honeymoon.
Sade bir plan, güzel bir değişiklik olacak.
Marişke Gero ise sabırsızlıkla beklediği kuaför randevusunu nihayet almış olmaktan çok memnun.
You're finally go, you're finally going to.
Tomorrow I get my hair cut.
Pandemi başladığından bu yana ilk kez yarın saçımı kestireceğim. Genelde bu kadar uzatmam saçımı. Cezaevinden çıkmış gibiyiz. Kendimizi özgür ve heyecanlı hissediyoruz. Bir yıldır araçla da bir yere gitmedik.
Amerika'da yüz milyondan fazla kişi en az bir doz koronavirüsü aşısı olmuş durumda. altmış beş yaş üstü Amerikalıların ise yarısından fazlası aşı sürecini tamamladı. Biden yönetimi Nisan ayı içinde aşı için yaş sınırını kaldırdı ve on sekiz yaş üstü her yetişkinin aşı olabileceğini açıkladı. Bu da iki bin yirmi yılının Mart ayından bu yana hareket alanları ciddi oranda kısıtlanan milyonlarca kişiye yeniden normale dönme umudu veriyor. Burcu Gündoğan, Amerika'nın Sesi, Washington.